Herkese selam dostlar, ben Selami Doğan. Bu videodan önceki Zula oynamıştık. Şimdi farklı bir oyuna geçiyoruz. Efsane bir oyunlardan biri. Yani çok kişi oynamadı zaten YouTube'da yani. Oynayan kişileri gördük yine de. Prison Escape yani büyük kaçış oynayacağız. Şimdi ekran kaydını başlatıyorum. Ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi bir dakika şunu ayarlayalım. Evet. Story'den gireceğiz. Bir de hem Survivor modu var. Yani para kasmak için falan filan. Bir de story tarafı var. Bölüm tarafları. Ve başlıyoruz. Yürüme şey tarafı. Yeşil alana yürü. Etrafı şey. Ve biz de mahkumuz. Mahkumlarını korumak lazım. Bu adamı dövmeden siz bir şey yapamazsınız. Bizim bir şey yapmamız lazım. Vur bakalım, vur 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 vur. Tamam. Arkadaşı kurtardık. Evet. Bir tane hediyemizi aldık. Bakalım şimdi bize gideceği yeri gösteriyor. Şuraya bakalım. Niye bu yavaş gidiyor? Neyse. Arkadaşlara geldik. Bize neler söylüyor. Geç geç geçsin. Şimdi bize zaten yazıyı zaten İngilizce olduğu için fazla bildiğim yok. Şu zaten bize koşma gösteriyor zaten. Tamam tamam. Hem takla atıyoruz hem de hızlı koşturuyor galiba. Evet, basılı tutunca koşma gösteriyor. Bakalım neler gösteriyor. Kırmızı alana yakın yürü. Aha, mahkumlar bizi dövecek. Vur vur vur, bırakalım vur. Biraz yakından vuralım, uzaktan biraz vuralım ki canımız gitmesin. Evet, bu sefer de hapishane içeri girdik. Bakalım. Devam. Silah seçebiliyor muyuz? Bıçak aldık. Biz de alsak daha iyi. Evet. Şunu at oraya. Silah seçebiliyor muyuz? Silah. Şu olmaz. Bir dakika. Şunları alalım. Silahımızı biraz yükseltelim. Ondan sonra zaten bizi zaten kimse şey yapamayacak zaten. Silahımızı aldık. Mermini arttıralım.
2000 lira kadar yapalım. Tamam. 2000 lira. 2000, 2100. Tamam. Story'den devam. Bir dakika geri gel. Yani silahları alıyoruz ama yani her yerden de bir şey ödülümüzü almak zorundayız. Bize 3 tane şey ver. Bir tane daha ver bakalım. <clears throat> Tamam, 30 tane mermim var. Geri gel. String. Tamam. Fazla bir şey yükseltemiyoruz. Lazım olacak şeyleri alıyoruz biz. Devam edelim. 3. leveldeyiz bakalım. İstediğin zaman da silah değiştirebiliyorsun. Bu arada ister nasıl söyleyeyim? İster şeyi açmak için İngiliz anahtarı kullanın. Lafın gelişi yani aleti kullanın. İster video izleyin, ister zaten kısa video zaten. İsterse şey yapalım yani. Şuradan yapalım ki polis yakalayalım. En iyisi parayı versin daha iyi. <clears throat> Polise bile vuruyoruz. Vur vur. Acıma. Bazı tarafları anlamıyorum. Bazı taraflar kilitli, bazı taraflar açık. Next. Şimdi niye bizi orada şey yaptı? Armor. Tamam, bekle. Armor almak için şu an bunu alalım. Yani bu beyzbol sopası daha iyi bizim için. Bir dakika, bunu alalım. Ya da mahkum şeyi giysisini de alalım. Yok, şunu alalım yani. Çelik şey olsun. Arttır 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 arttır. Şimdi kolayca kimse bizi şey yapamaz yani. Öldüremez. Biraz yükseltelim ki şey yapamasın. Bu videoyu 3 bölümde bitirmeye çalışacağız. Bakalım. 700 keşke olsa. Oldu bile gerçi. Dördüncüsüne devam edelim. Kameralara yakalanmadan şey yapacağız. Şöyle ver bakalım. Yeşil taraftan 200 şeyi ver. Anahtarı al. Hemşireler var. Bu taraf yeşil alanlara hep gidecekmişiz. Tamam, açtı kapıyı.
Bazı yerleri kapattık mı? Güvenlik kapısı daha çok zor. Yani güvenlik kapısından geçmek biraz şey olacak, sıkıntı yaratacak. Bütün gardiyanlar başımıza şey yapıyor. Geberim evlatlar. Şuradaki anahtarı al. Yanımıza parayı da alalım da ne olur ne olmaz. Evet, şuradan gidelim. <clears throat> Şunu bir dakika. Basıyorum. 55, 63 mü? 67 miydi o? Neyse. Zaten şurada silah vardı. Biz zaten boş yere mi kendi silahımızı kullandık? Devam ediyoruz. Bunu ben bu videoyu daha önceden çektim. Fazla izleyen olmadı. Baştan sona da çektim yani. Bakalım. Yine izleyen olmadı ama tekrardan yine çekelim dedik. Evet, bombayı attık mı? Evet, buradan da çıktık. Güzel. Devam edelim. Güvenlik kartlarını bulalım. Geber geber geber. Evet. Bazı polislerin üstünde şey de veriyor. Elmas da çıkıyor ama çok da elmas verdiği yok zaten. İngiliz anahtarı açmamıza hiç gerek yok. Direkt hep geçiyorum yani. Şuradaki kabloları kopartalım. Mavi diyorlar ama şuradan çıkış yapmaya gerek yok. Topla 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 topla. Evet. Devam.
Ne aldık? Mermi. Kart mı? Şu kartı buradan alalım. Evet. <clears throat> 138 dakika şeyimiz var. İşte saniyemiz var. Saniyeleri geri kalırsak iyi olmaz. Devam ediyoruz. Bayağı kaçıncıya böyle geldik onu bilmiyorum. Şimdi haritadan şey gösteriyor. Bir dakika şöyle yapalım. Göremiyorum ki. Heh, şimdi gördüm. Ama bazen bir şey göremiyor. Devam edelim. Tamam. Bunlara sıkalım, belli olmaz bunlar ne alacağı. Evet birader. Yukarıda bizim işimiz var. İki tane mahkum var. Kartı aldık, yok sıkalım. Kim bilir ne işe yarıyor. Buraya gel. Evet birader. Haritayı da aldık. Tamam, geri gel. Devam ediyoruz. <clears throat> Etrafta bir sürü mahkum var. Polisleri öldürdük. Yani öldürüyoruz ki başımıza hepsi çoğalmasın. İki tane daha öldürdük mahkum. Evet polis, ne istiyorsun? Bütün polisleri öldürmek mi lazım? Bütün gardiyanları öldüreceğiz. Buradaki şeyi kıralım. Hangisi? Gerek yok.
Şifreyi çözmemize de bakmamıza da gerek yok. Kartı aldık. Şuradan geç ve ilk videoyu bitiriyoruz zaten buradan sonra. Her zaman son, yani böyle kodlu şeylerde 4 tanesini denemek lazım ama ben en iyisi parayı 200 çarpı vermek zorundayım. Ve artık geri